Merhabalar, kolay gelsin öncelikle.
Teşekkür ederim.
12 Eylül referandum öncesiyle ilgili çalışmanız halen devam ediyor. Bayramda da açıksınız. Vatana millete halen hizmet ediyorsunuz. Bunun hakkında neler söylemek istersiniz?
Evet, teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz 12 Eylül 2010 Pazar günü ülkemizde halk oylaması yapılacaktır. Anayasanın muhtelif maddelerin değişikliğiyle ilgili. Bunun için de nüfus müdürlüğümüz olarak yoğun bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Bir aydır cumartesi, pazar günleri dahil vatandaşlarımıza hizmet ediyoruz. Bu çalışmalarımız bayram münasebetiyle 3. bayram günü 11 Eylül Cumartesi günü yine devam edecek. Ayrıca halk oylaması günü olan 12 Eylül tarihinde de vatandaşlarımıza hizmet edeceğiz. Vatandaşlarımızın nüfus cüzdanlarının üzerlerinde TC kimlik numarası bulunmadığından dolayı eğer oylarını kullanamıyorlarsa müdürlüğümüze müracaatları halinde kendilerine 2 adet fotoğrafla